Sen ne kadar güzel olmuşsun öyle balım. Bugün provan varmış. Hayri söyledi.
Şahane bir kostüm diktiriyorum. Melek kostümü. Ama bugün sadece kanatlarını takacak.
Hmm.
Ya e, rengi de Kayra seçti. Öyle değil mi kız?
Hayri, bugün okula sen beni bırakır mısın?
Ee, çok isterdim ama terziye gitmem lazım. Kıyafetin yetişecek ya. E, o yüzden baban seni götürecek. Zaten seni okula götürmek için bugün işe de gitmemiş.
Ya. Hatta belki yolda biraz laflarız seninle.
Hayri, söyle ona. Ben babamla konuşmak istemiyorum.
E, baban şu anda karşında oturuyor Kayracığım.
Olsun, yine de sen söyle.
Nejat Bey, Kayra seninle konuşmak istemiyor.
Peki en azından beni dinleyecek miymiş Hayri?
Hayri, sana söylesin, sen de bana anlatırsın, tamam mı?
Sanırım şu an baban seni duyuyor.
Peki baş başa kalırsak ne olacakmış Hayri?
Hayri söyle ona, aklında tutsun. Eve gelince de sana anlatır, sen de bana anlatırsın.
Peki balım. Sen nasıl istiyorsan öyle olsun.
Hayri, söyle. Babamı bir daha hiç affetmeyeceğim.
Baban en son ne ister biliyor musun Kayracığım? Senin üzülmeni. Bilerek, isteyerek hiç kalbini kırar mı seni?
Yalan söylemiş bana. Kandırmış beni hep.
Ama niyetleri kötü değildi ki. Sadece senin birazcık mutlu olmanı istediler o kadar. Hem zaten Suna buraya ilk geldiğinde kafalarında hiç böyle bir şey yoktu.
Sen biliyor muydun Suna ilk geldiği zaman benim annem olmadığını?
Yani şöyle, e, aslında biliyordum.
Sen de yalan söylemişsin Hayri. Biliyordun, kandırdın beni sen de.
Hayır Kayracığım, bak.
Hepiniz yalan söylemişsiniz. Artık sevmiyorum sizi.
Kızım. Ne oldu?
Benim de yalan söylediğimi öğrendim.
Seni ben almaya geleceğim, tamam mı? Kayra.
Nejat Bey'e de hiç yakıştıramadım.
Kızım. Balım bir durur musun? Ama bu şekilde olmaz ki. Seni çok iyi anlıyorum, bana çok kızgınsın. Ama beni görmezden gelirsen kendimi sana affettiremem.
Boşuna uğraşma.
Bak konuşabiliyor musun işte benimle? Bana kötü bir şey söyleyecek olsan da konuşmaktan asla vazgeçmeyelim. Olur mu babacığım? Provanı izleyebilir miyim?
Hayır, git buradan.
Günaydın.
Günaydın.
Ben öğretmenimle gideceğim.
Bir sorun mu var?
Hayır, bir sorun yok Zeynep Hanım.
Gelme provama.
Utanıyor herhalde ama ben yanındayım zaten.
Zeynep Hanım zor bir dönem geçiriyor. O yüzden ne olur gözünüz üzerinde olsun. Almaya ben geleceğim zaten ama yine de bir şey olursa beni arayın hemen, olur mu hocam?
Tabii merak etmeyin.
İyi dersler size.
Görüşürüz.
Olmuyor işte.
Yardıma mı ihtiyacın var?
Sen niye sürekli geliyorsun? Ne istiyorsun benden?
Kayracığım ben senden özür dilemek istiyorum. Ben yani dün seni üzdüysem bilerek yapmadım bunu. Üzül diye söylemedim o söylediklerimi. Yeniden arkadaş olmak ister misin benimle?
Arkadaş olamayız ki. Senin işin çok büyük.
Aylin ablan olmamı ister misin o zaman tekrardan? Hı?
İstemem.
Hı. E o zaman kanatları takmana yardım etmemi de istemezsin herhalde.
Olur. İsterim.
Gel hadi takalım kanatlarını. Çok güzel bir melek olacaksın. Daha şimdiden çok tatlısın ya. Yiyeceğim seni.
Çok mu üzülüyorsun? Evet. Özür dilerim. Sen bir şey yapmadın.
Yalancı annen mi var senin?
Kandırmışlar Kayra'yı. Annesi değilmiş o. Susana! Aptal şey!
Çocuklar, çocuklar.
Kayracığım ne yapıyorsun?
Sen mi söyledin Keremcan'a herkese?
Kayracığım birbirimizi ittirmiyoruz ama lütfen.
Yalan mı? Annesi yokmuş. Yalancı anneymiş. Baban kandırmış seni. Var benim annem, var!
Ya müdahale etsenize. Resmen çocuğuma şiddet uyguluyor. Psikolojisi bozuksa getirmesin ailesi okula. Yok mu burada velisi?
Ne biçim konuşuyorsun ya? Çocuk daha bunlar.
Benim oğlumu itemez.
Yok ya.
Hanımlar lütfen biraz sakin olur muyuz? Çocukların önünde olmaz böyle.
Siz hangi sıfatla bulunuyorsunuz burada? Hayır, buradaki çocuklardan birinin annesi de değilsiniz.
Yakınıyım ben Kayra'nın, tamam mı? Kayracığım gel biz elimizi yüzümüzü yıkayalım. Sen aldırış etme onların dediklerini.
Yalan mı söylüyor bu çocuklar? Herkese annesi diye başka birini tanıtmışlar. Hiç olacak iş mi bu? Yani bu okuldaki çocukların aileleri de birbiriyle görüşüyor.
Görüşmezsiniz o zaman, tamam mı? Mecbur kalmışlar ki böyle bir yalan söylemişler. Her şey senin o iki yüzlü ahlak anlayışına göre işlemiyor bu dünyada. Herkes kendi sahte sıkıcı hayatına bakacak bundan sonra. Bu konuyla ilgili Kayra'ya değil bir söz ettiğinizi, en ufak bir baktığınızı bile görsem karşınızda beni bulursunuz, anladın mı? Doğru düzgün çocuk yetiştirin, kendinize benzetmeyin çocukları. Kayra! Kayracığım! Kayra dur Kayra, Kayra!
Ben bağırdım diye mi korktun? Neden korktun ha?
Ben bu okula gelmek istemiyorum.
Bak bana bak Kayra. Bana bak bir tanem, ağlamayı bırak artık tamam mı? Sen hiç yanlış bir şey yapmadın. Sen yarın bu okula geleceksin, hiç kimse de bir şey diyemeyecek sana. Ben söz veriyorum sana, tamam?
Yalan söylemediğini nereden bileceğim ben? Herkes kandırıyor beni.
İkimizin de saçları aynı çünkü. Bak sarışın kızlar sarışın kızlara yalan söylemezler, tamam mı? Eğer söylersem hemen anlarsın.
Söz mü?
Söz sarışın sözü. Hadi ağlama artık.
Kanatlarımı çıkartır mısın?
Çıkartırım tabii ki tatlım benim, gel.
Eve gitmek istiyorum ben.
Tamam tatlım, hemen eve gidiyoruz o zaman. Gel hadi. Gel.